Fortnite evreninin sonunu yaşayacağız. Bütün kötülükler sona erecek. Peki nasıl sona erecek? İşte en önemli soru bu. Iron Man kurtarıcı olarak mı gelecek? Galactus canlanacak mı? Mephisto bütün haritayı yerle bir mi edecek? Ve Titan eli canlanıp haritanın kırılmasına mı sebebiyet verecek? Çok fazla teori var. Ve bunları hep birlikte Cuma günü birlikte izleyeceğiz. Fortnite evreninde Salim Sinema'da ayakta kalan tek bir kalibratör var. Ve bu kalibratör şu anda Fortnite'ın özellikle Pandora kutusundan çıkan kötülüğü artık tamamıyla bu adadan yollayabilecek mi? Ve biz Chapter 2 OG'ye nasıl döneceğiz? Fortnite ilk defa bize kapalı kutu olarak bir şey gösteriyor. Spoiler vermiyor. Ve biz teoriyi eski günlerdeki gibi yapmaya başladık. Yıllardan beri sizlere içerik üretiyorum. Ve OG Chapter 1 event hakikaten çok kötü olmuştu. Fakat Fortnite bu sefer farklı bir şeyler düşünüyor. Çünkü kendi motoruyla birlikte yeni bir event tasarladı. Bakalım Doom'a karşı kazandığımız kısa süreli galibiyet bize bu dünyadaki kötülüğü Doom'dan kaynaklı Mephisto mu gerçekleştirecek? İlk bir teori yapmıştım. Mephisto teorisi. Ve bu teori tutma ihtimali var mı? Sonrasında Titan Mephisto'ya karşı canlanabilir dedik. Ve haritanın yok oluşuna bunlar sebebiyet verip kalibratör bizlere sıfır noktasının gücüyle bir yırtık oluşturacak. Ve biz zamanda Chapter 2'ye döneceğiz.
Fire! Rift activated!
Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Evet, Fortnite eventine çok az bir zaman kaldı. Cuma günü kardeşlerim sizlerle birlikte yayında olacağız ve bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Evet, yarın Sayaç gelebilir. Sayaç niye geç geldi bunları soruyorsunuz ama Fortnite'ı sabahlara kadar oynuyoruz. Görüyorsunuz Kick canlı yayınında herkesi bekliyorum. Ve en önemlisi mağazada UGC90 kodunu kullanıp Instagram'da bizlere paylaşan bütün kardeşlerime selam olsun. Bütün Fortnite'çılara selam olsun. Çünkü Fortnite Güzel bir güncelleme getiriyor. Chapter 6'ya geçiyoruz. Bu haritadan çok sıkıldık biliyoruz. Ama Fortnite evreninde ne olacak? Evet, 7 yıldan beri sizlere aktif olarak Fortnite içerikleri yapıyorum. Eventleri birlikte izledik. 100 binler izledik. 45 binle, 50 binle canlı yayın rekorları kırdık kardeşlerim. Ve Cuma günü güzel bir yayın inşallah bizi beklesin. Bir spoiler yok. Herkes söylüyor Fortnite'ın normalde dosyaları hep kırılıyordu. Ve şu an Unreal Engine'den yaptıkları için dosyalar kırılamıyor. Bilmiyoruz ne olacağını. Fortnite evreninde Mephisto diye bir teori yapmıştım sizlerle birlikte. Ve Titan eli de olabilir. Bu ikisinden başka bir şey yok. Ve bugün aklıma bir şey geldi. Bakın sabah 6'da uyudum. Kick'te bizi izleyen kardeşlerim görmüşsünüzdür. Teoriler yapıyoruz. Sabah 6'ya kadar Fortnite oynadık. Ve şimdi oyun haritasını atladığımız zaman göreceksiniz. Neler olacak Fortnite'ta? Niye sayaç bu kadar geç geldi? Farkında mısınız? Fortnite bizi bekletiyor. Bayağı fazla bekletiyor. Bayağı fazla sıkıştırdı olayı. Sadece Chapter 2 ile ilgili spoilerlar veriyor. Benim sadece gördüğüm jenerik senaryoda Fortnite'ta neler olacak? Hep birlikte harita içerisine atlayalım. Birlikte bakalım. Ve Doom çok farklı bir tarzıyla gelebilir. Gelebilir sadece. Hadi teoriye geçelim mi? Hep birlikte geçelim arkadaşlar. Evrene giriş yaptık kardeşlerim. Evet, hala Fortnite'tan bir spoiler yok dediğimiz gibi. Ve Fortnite evreninde neler olacak? Elimizdeki argümanlarla bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Adı üstünde. Bunlar bir gerçekliğe dayanmıyor. Teori. Hani olabildiğince ben Fortnite'tan istediklerimi söylüyorum aslında. Siz de öylesiniz. İsteklerimizi söylüyoruz. Evet, şu anda bizim elimizde Doom'un şu bölgesinde ruhu sıkışmış bir Mephisto'nun gazap geçidine, Hades bölgesine gidip deş attığımız yerin kırmızıya bürünmesi ve Mephisto'nun NPC olarak orada durması var. Ve buradan akan su Salim Sinema'ya akıyor. Bakın, Salim Sinema'da bu event hazırlığı olmadan önce, ki event burada olacak. Ben size ne dedim? Bu su buraya akıyor demedim arkadaşlar. Sıfır noktasına Salim Sinema'dan doğru akıyor. Ve şu anda Titan elinin parmağı da bu deşin orada. Şimdi Titan eventi olursa nasıl bir şey olur? Mephisto vs Titan mı göreceğiz? Bu kafada deli sorular. Ve şu anda Salim Sinema'daki bütün Halloween etkinliğinin her şeyi kalktı, kabak kalktı. Ve bir tane kalibratör var. Doom'u videoda gördünüz. Sıfır noktasını kullanarak farklı bir yere gönderen kim oldu? Bu kalibratör oldu. Kimin? Iron Man'in. Evet, biz Iron Man'i. Arkadaşlar bakın, biz Iron Man'i hiç gördük mü? Chapter 2 Marvel sezonun kurtarıcısı kimdi? Jetpack verdi bize. Ve %95 tutturduğum teori oldu. Adım adım hepsini sizlere söylemiştim. Ve aynı zamanda Şu an tarih tekerrür edecektir. O da şundan dolayı arkadaşlar. Galactus canlanacak mı? Kesinlikle %0. Şu an çünkü çizgi roman ki Fortnite'ın hikayelerini şu an Marvel yapımcıları arkadaşlar. Marvel'ın çizgi romanlarının hikaye tasarlayıcıları şu anda Fortnite'e el attı ve hikayeyi onlar yapıyor. Peki bu hikayeye uygun gidecekse Doom kim? Ve biz bu dünyadan yolladığımız Doom tekrar geri mi gelecek? Şimdi öncelikle şunu yapalım. Salim Sinema, Mephisto ile alakalı teorimi zaten ilk başta yapmıştım. Sizlere çok mantıklı gelmişti kardeşlerim. Ve şu anda sinema tamamıyla evente hazır. Bize verilen spoilerlar, elimizdeki olan spoilerlar şu. Dosyalar 1. Sayacın mor renkte olduğu söyleniyor. 2. Özel oyun moduyla evente gireceğiz ve Salim Sinema'ya gireceğiz. 3. Arkadaşlar sinemada bir logo çıkacakmış. Bir şey çıkacak. Marshmallow olabilir ama biz Marshmallow'la eğer bu evente girersek dünyanın saçmalığını yaşarız arkadaşlar. İşte eventin yeri burası. Şimdi sizlere bir şey söyleyeceğim kardeşlerim. Bakın kamera açısı ki ben çok değer verdiğim bir şeydir. Çok da severim böyle sinematikli bir şeyler yapmayı, biliyorsunuz. Bir yönetmen kamera açısı onun için her şeydir. Doğru mu? Ve farkındaysanız Fortnite'ın arka planında bu bölgede, bakın burası tam böyle event izleme yeri değil mi? Ki izledik de. Buradaki eventi zaten izledik. Burada bir şey olmayacak. Sola baktığımız zaman bütün kalibratörler buraya kırmızı ışık yolladı. Buraya da bakmayacağız. Ve verilen bir spoiler da şu. Bu eventte kamera açısı olacakmış. Kamera açıları böyle hatırlayın, bak şu an eventte gibiyim. İşte şu an bunun için yapımcı nereyi kullanabilir arkadaşlar? Bakın nereyi kullanabilir? İşte burası. Bizim Mephisto bölgesi. Şimdi kalibratör dediğim gibi direkt Titan'a eline bakıyor. Titan eli kesin bir şey olacak mı? Ben %100 ihtimal görmüyorum. Ama şimdi biz buraya baktığımız zaman arkadaşlar eli burada. Belki de diğer eli burada, kafası Salim sinemada. Ve kıçı da sıfır noktasına. <laughs> Evet. Anladınız mı? Belki de bir ayağa kalkma durumu olabilir. Mephisto ile bir fight olabilir. Belki de Mephisto ile hiç fight olmayacak. Ama şimdi ben bu teoriyi yaparken en azından bu hikayenin mantıksal olarak gidiyorum. Tutar tutmaz ayrı bir olaydır. Başlıyorum. Hazır mısın? Dinle. Arkadaşlar oyun modu geldi. Marshmallow'la giriş yaparsak çöp olur evet. Onu söyleyeyim. Biz kötülüklerle dolu bir dünyanın içerisindeyiz. Ve bu kötülüklerle dolu dünya bize Pandora kutusundan geldi. Titan Zeus'a rakipti. Mitolojide bu. Hep birlikte okuduk. Bakın. Sizlerle oturduk, Yunan mitolojisini bile okuduk. Mitolojide arkadaşlar Titan ona karşıydı. Ve şu anda Titan bizi Mephisto'ya karşı koruyan kişi olabilir. Ve şu kamera açısına baktığımız zaman tam evente hazır bir yer. Ve Mephisto'nun şuradan sanki böyle kalkıp geleceği Galactus gibi bir görünümü var.
Şimdi bütün argümanları toplayalım. Artık şunu biliyoruz. Burayı artık kapatalım. Bir, sinemada bir event. Sayaç geliyor. Yarın çok büyük ihtimal. Kuvvetle muhtemel geliyor. Ve bir elimizde kalan kurtarıcı bir kalibratör. Bu kimin? Iron Man'in. Peki bizim Iron Bey amcamız nerede? Chapter 2'nin kurtarıcısıydın sen. Hiçbir yerde yok. İşte Mephisto'dan sonraki ikinci teorim. Geliyorum. Arkadaşlar. İyi dinleyin beni. Bakın şimdi sizle nereye gideceğiz. Evet bakın. Bizim şu anda haritada iki tane yerimiz var. Bir bu. İki bu. Bakın. Bu güçler şu anda Fortnite evreninde bunlar iniş yapmıyor. Sabit bir şekilde oradalar bir. İki, en önemli nokta. Iron Man şu anda silah satmıyor. Silah satmayı bıraktı. Şimdi bunlar neyi ifade ediyor? Evet, bazı takipçilerim bana mailden, işte Instagram'dan Kick yayınına geldiler. Abi işte şöyle şöyle olay oldu. Ne oldu? Burada ışıklar var. Ben geldim baktım. Evet, diğer taraftaki ışık bana da yanıyor. Iron Man'in bu mekanının arkadaşlar tekstür olarak bazılarının ışık gözüküyor. Ve bunlar gazap geçidine bakıyormuş. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Belki de event için bir şey yüklediler oraya ve biz yanına geldiğimiz zaman bug'lı grafikten, texture bug'ından biz bunu görüyoruz. Bunu da görebiliriz. Şimdi benim ana teorime geliyorum. Iron Man selamünaleyküm. Geldim. Evet, tam eventlik bir yer. Şimdi iyi dinleyin. Bakın burası. Burada bazılarında işte bazılarında yanmıyormuş. Şimdi Iron Man'e geldiğimiz vakit Iron Man şu anda silah satışını bıraktı. Bakın. Doom'un her zaman planları ve yedek planları vardır. Bak planı var. Planı alt üst oldu. Yedek planını yaptı mı? Hayır. Bu adayı kendi minik Latveria kralına çevirmek istemesine hiç şaşırmadım. Kendisi hakkında istediğini düşünebilirsin ama işleri sıkı tutuyor. Latveria mis gibi bir yer. Iron Man'in evi nereye geldi? Doom'un mekanına geldi. Altında oda vardı. Tabi 7/24 gözlemek seni rahatsız etmiyorsa. Evet, evet, ta kendisi ben Iron Man'im. Yine de kulağa güzel geliyor. Sence de öyle değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar. Bütün bu yönlerde buradaysa. İyi bakın gençler. İşte tam eventin gerçekleşeceği Salim Sinema ileride duruyor. Bir. Son dönemde Iron Man karakterini oynayan kişiden biz bir video gördük ve her şey çizgi romanda gidiyor. Fantastic Dörtlü zamanda geçecek ve hatta farklı varyantlarını göreceğimiz Marvel evreninde şu anda Iron Man Doktor Doom'u oynayacak. Karakter olarak, yani yıldız olarak söylüyorum. Ve Iron Man onun zırhını giydiği ve onunla ilgili bir şeyler yapacağı söyleniyor çizgi romanda. Ve şu çentiyi atalım. Fortnite evrenindeki hikayeyi kimler aldı biliyor musunuz? Marvel.
Marvel yapıyor. Marvel'ın hikaye yazarları, çizgi roman yazarları şu anda Fortnite'ı onlar yazıyor. Demek oluyor ki Fantastic Dörtlüğü de biz nerede gördük arkadaşlar? Doom Stand oraya. Fantastic Dörtlü'nün de logosu geldi. Bu ne demek? O zaman çizgi romana göre acaba Rift'le birlikte farklı evrene yolladığımız Doom, Mephisto buradan kalkıp kötülük yaptığında tekrardan bu Iron Man'in kalibratörünü kullanarak Doom'u tekrar geri getirip Mephisto'yu yenebiliriz. Peki Mephisto Doom niye vs atsın? Mephisto ile Doom düşman. Evet, hatırlayın. Burası ruhunu hapsetmişti annesinden dolayı. Ve Mephisto Doom'dan intikam almak için buraya geldi. Iron Man şu anda ne diyor? Doom'un planları ve yedek planları vardır arkadaşlar. Belki de Doom gelecek, tekrardan savaşacak ve biz bu kalibratörü bunun için kullanacağız. Belki de Doom'un içinden çıkacak olan kişi Iron Man olacak. Hiç bilemeyiz. Çünkü çizgi romana uygun olarak gidiyorsak bu kuvvetle muhtemel olacak bir durum. Çünkü Iron Man ortalıkta hiç yok. Kalibratör kimin? Iron Man'in. Bu inenler kimin? Iron Man'in. Çizgi romanda Doktor Doom farklı varyantta, farklı evrende geçip onu oynayan kim? Gene Iron Man. Peki Iron Man'in odası nerede? Doom'un mekanında. Bu Latveria diyor ya, Doom'un mekanında. Bakın. Ve Iron Man'den hiçbir şekilde eventte bir etki görmedik kalibratörden başka. Sıfır noktasını kullandı. Ve belki de Iron Man'in o kötü ruhu Doom yeri Mephisto'yu tekrar yenecek ve bu haritanın hakim olmak isteyecek arkadaşlar. Ve burada en önemli kişi Titan. Doom Pandora'nın gücünü nereden almıştı? İşte burada. Buraları patlattı, hackledi ve bu hack sonucunda Pandora'nın bütün gücünü kendi içine çekti. Peki biz bu gücü nereden aldık? Yırtıktan aldık arkadaşlar. Tekrardan böyle bir Mephisto ve Doom vs'si Fortnite evrenine gelebilir. Bilginiz olsun. Şimdi bu sadece bizim elimizde olan spoilerlardan kaynaklı gelen mantıklı şeyler. Evet, bu çok uçuk bir senaryo. Çok uçuk bir teori arkadaşlar. Bakın, çok uçuk bir teori. Iron Man kim? Doom'un içinde kim vardı? Maskesi düştü. Anladınız mı? Çünkü biz farklı bir evrendeyiz. Fortnite bizlere Big Bang'de, Event'te arkada bazı şeyler göstermişti. Chapter 2'ler farklı evrenler, farklı varyantlara gidiyoruz. Chapter 2 bambaşka bir evren olabilir.
Bilginiz olsun. Chapter 2. Chapter 2'de bizim kurtarıcımız Iron Man'di ve Mutlu Mahalle'ye Doom gelmişti, hatırlıyor musunuz? İkisinin arasında zaten böyle bir mesafe vardı. Ve tekrardan eğer Doom'un içerisindeki ben Doom'un tekrar geri geleceğini düşünüyorum. Yolladığımız yırtıktan bu sefer Pandora'nın gücüyle değil, kendi gücüyle girip Mephisto'nun krallığını alt etmek için. Çünkü Mephisto Doom'a kelek attı. Ne oldu? Ruhundan çıktı. Ve Galactus'un geleceğini zaten düşünmüyorum. Çünkü hikayede ve çizgi romanda bu evrende Doom Galactus'u yenmiş. Öyle deniyor. Yani öyle açıklanıyor. Bu diğer bir teori ve buradaki Rift'i, kalibratörü kullanmamızın en büyük nedeni arkadaşlar. Belki de o yırtığı videoda, fragmanda o yırtığı açan kim? O kalibratör. Bu kalibratör belki de tekrardan yırtığı açacak ve Doom tekrardan geri gelecek. Hiç bilemeyiz arkadaşlar. Bu uçuk senaryo. İlk senaryomuz şu. Titan ele bakıyor kalibratör. Belki de bakmıyor. Yani bilmiyorsun. O tarafa doğru dönük diye de illa ele bakıyor diye bir şey yok. Ama bir parça şu. Bakın çok yakın. Ve Salim Sinema'nın yanında. Burada büyük bir patlama olabilir. Ha, biz Fortnite'tan gönül ister ki hep bunu yapsınlar. Hep bunu bekliyoruz. Ama harbiden efsane olmaz mı? Çok güzel bir hikaye yaptın. Çok güzel bir hikaye yaptın Fortnite. Fakat senden bunu istiyoruz. Mephisto'nun gelişini çok güzel yaptın. Gazap geçidini Hades'ten alıp kendi boyundurluğunla kurup şeytani bir ateşle buradaki deşi kendi üstüne aldın. Ve gazap geçidinden Salim Sinema'ya doğru bir geliş yapacaksın. Ve sıfır noktası şu anda tahminlerimize göre burada diyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ve şimdi burada Iron Man bunun neresinde? Benim birinci teorim Mephisto'nun buraya gelişiydi ve Titan el, Titan canlanabilir ve sonrasında büyük kırılmalar, kırılma eventte görmüştük hatırlayın zamanında. Fortnite evreninde gerçekleşebilir arkadaşlar. Olay bu. Ve şimdi ben Cuma günü, bakın arkadaşlar, yani şunu söyleyeyim, cidden Epic Games hiç dosyaları kırdırtmıyor. Çünkü Unreal Engine Editör'den yapıldığı için dosya sıkıştırılmış. 1.5 GB'lık bir dosya yok ortada. 36 MB'dan 100 MB'dan bahsedenler var. Ama bunun içerisi dolu. Ve Fortnite Chapter 2'ye geçişi nasıl yapacak? Yani cidden çok çok merak ediyorum. O yüzden Cuma günü hepinizi YouTube canlı yayınla bekliyorum. Sonrasında Kick'e geçeceğiz. Şu anda da Kick yayınındayız bu arada. Şu anda Kick yayınındayız. Herkesi bekliyorum. Sabaha kadar teoriler yaptık. Sabah 6'ya kadar Fortnite oynadık. 15 saat, 24 saat Fortnite yayını yapacağız arkadaşlar. Kick üzerinde. Evet. Kalibratör'e tekrar geri geldim. İnşallah hani burada bir şey çıkacağı söyleniyor. Böyle marshmallow olmuş, bilmem neymiş, bunlarla başlamayalım hocam. Ya da başlayıp o anda event güzel bir yere gitsin. Eminem de öyle zannetti. Konsere bir bomba yağdı. Sonrasında bir anda Eminem konsere girdi. Selamun aleyküm gibi bir mantık oldu. Bu olmasın artık. Ve Fortnite artık bunu görüyor. Ve oyuncuların dediğine bakar mısın hocam? Tam event yeri ya. Bak.
Oyun moduna girip büyük ihtimalle bizi zaten burada başlatacaklar ve ona göre bir tavır alacağız. Şimdi bir de Iron Man'in iki noktada var şu an burada. İki noktada olan yerine gitmek istiyorum kardeşim. Sizler ne yaptınız bu arada? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Girişte demeyi unuttum kardeşlerim. Kusura bakmayın ya. Vallahi unutmuşum. Bugün yarım gündü galiba okullar değil mi? Yarın da tatil çift yayınında olacağız inşallah. Biz de kutlamalara falan gideceğiz yengenizle. İnşallah güzel günler görelim. Ülkece, milletçe hep birlikte diyelim ve şimdi bak buraya gelelim. Bak şimdi izle. Benim şurası hep kırmızı yanıp yanıp sönüyor bak. Bak şimdi. İyi bak. Yıldırım değil bak o. Ya biraz böyle sanki bug'a giriyormuş gibi. Bunlardan bir şey olabilir ama yani bunların cidden bir devreye girmesi lazım ve bunlar açılmıyor da bak kapandı. Iron Man silah da satmıyor. Yok mu benim dediğim teori? Doom'un gelip tekrardan bu evrene Mephisto'yu yenmesi. Zaten onlar bir fight atacaktı. Düşünsene. Zaten bir fight atacaktı ve Doom maskesini çıkarttığında Iron Man çıkıyor içinden. <laughs> Hiç bilemezsin kanka. Belki de çizgi romana bunu uygun bir şekilde. Baksana abi direkt zaten bak Salim sinemada bitiyor bak. Bak iyi bak. Şu an bunun sonu Salim sinemada. Yani bu çok bak şimdi event sahnesi çekelim. Jetpack verdiler bize diyelim. Buradan havaya kalkan bir şey böyle ne bileyim burayı komple Titan. Belki de Ganimet Gölü gibi Salim sinemayı havaya kaldıracak. Bak hiç bilemeyiz arkadaşlar. Yani bunlar benim iki teorim. Herkesten teori bekliyorum arkadaşlar. Evet uçuk teoriler yapıyoruz. İstenilmesi gereken şeyleri yapıyoruz. Abi keşke sen Epic'te CEO olsan sen yapsan diyenler var. Haklısınız yani biz büyük bir şeyler bekliyoruz artık ya. Bize büyük bir şeyler yap. İnşallah bu büyük şeyleri de Fortnite bizlere yapacaktır diye düşünüyorum. Neydi ilk teorimiz? Mephisto'nun buraya gelmesi ve Titan'ın onu durdurmasıyla birlikte bir patlama ve kalibratör devreye girip biz sıfır noktası için bir patlama izleyebiliriz. Araya bir fragman girebilir. Galactus bence canlanmayacak ama Iron Man'in 1 ve 2 numaralı şeyleri, çünkü kamera açıları varmış. Bunlar havaya kalkabilir. Bir buradan bir buradan kamera açılarıyla izleyeceğiz ve çok büyük bir event göreceğiz. Zaten ortam sanki böyle sinematik gibi değil mi? Hani böyle Fortnite evrenini hazırlamışlar gibi. İki teorim bu. Yani başka ne gerçekleşebilir? Ha, ben bunları anlatıyorum. Event'e gireceğiz hocam. Marshmallow, selamun aleyküm falan böyle gökkuşağı, LPG renkleri. Ondan sonra kardeşim hadi eyvallah chapter 2'deyiz. Bak bunu yaparsan chapter 2'nin hatırına sövmem. Ama harbiden nefret ettirirsin Epic Games kendinden. Zaten Chapter 1 OG'deki event'i çok leş yaptın. Abicim şunu bari dediğinizi yap. Dediğinizi yap ya. Bak Galactus eventini nasıl çözmüştüm? Dediğim hepsi çıktı. Çünkü yaptı adam hocam. Yaptı.
İnşallah şu an Fortnite evreni hazır. Çok büyük bir event olsun. Ne olacağını hala bilmiyoruz. Cuma günü event videosuyla, event yayınıyla daha doğrusu karşınızda olacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinizden teori bekliyorum. Çünkü şu anda Fortnite bizlere güzel bence spoiler vermiyor. Eskiden de çok fazla vermezdi. Ve biz fazlasıyla teoriler üretirdik. Mephisto vs Doom çok yakışır hocam. Çok yakışır ve event'in gerçekleşeceği nokta bu. Mephisto'ya gidelim, bir şeyler söylüyor mu bakalım. Benim dediğimle aynı olabilir çünkü Mephisto ile bir intikam savaşı mevcut. Bak Doktor Doom, Latvere'nin nüfusu güçlü lideri tüm hayatı güce adayacak. Kontrole, mükemmeliyete. Bak tüm hayatını güce adayacak diyor. Bence Doom gene gelecek arkadaşlar. Ancak gerçek, çünkü bu gittikten sonra Mephisto geldi bu söylemler. Ancak gerçekten istediği şeylere asla ulaşamayacak. Çekeceği sonsuz acılara şahit olabildiğim için çok şanslıyım. Bu acıların tadına doyum olmaz. Annenin çığlıkları diyarımda yankılanıyor. Çünkü annesini hapsetmişti. Ruhunu ele geçirme özelliği var. Bakın, Kaint'ine güç kazanmak için benimle anlaşma yaptı, kazandı da. Kazandığı gücü kontrol etmeyi istememişti. Bu hata sonun felaketini getirdi. Bakın buradaki sözden bile benim dediğim çıkabilir. Latveria'nın Iron Man aynısını dedi. Nüfuzu güçlü lideri tüm hayatını bu güce adayacak diyor. Bak kontrol ve mükemmeliyet, ancak gerçekten istediği şeylere asla ulaşamayacak. Çekeceği sonsuz acılara şahit olabildiğim için çok şanslıyım. Bu acıların tadına doyum olmaz. Olay bu. İlk defa böyle bir şey yaptı Fortnite. İnşallah canlanır ve biz Fortnite evrenini güzel bir eventle görürüz. Sizce ikinci teorim ne kadar mantıklı? Sessiz olan bir Iron Man, Doom maskesinden çıkacak bir Iron Man olabilir. Farklı bir varyantta olabiliriz. Fantastic Dörtlü'nün gelip de Fantastic Dörtlü'yle alakalı bir şey olmaması da ayrı bir saçmalık. Fantastic Dörtlü'yü belki de buradan getirdiler. Çünkü o evrende geçecek olan bir şey şu an Fortnite'da zuhur edebilir. Sizleri seviyorum. Yayına bekliyorum. Bu gece 90 koduyla da bizleri desteklemeyi unutmayın. Fortnite oyun Fatih'i ile yaşanır.